Yalnızca hani branşının değil, Türk spor tarihinde en büyük e, başarı.
Disiplin bir numara bence. İkincisi e, sevdiğiniz bir iş yapmak çok önemli.
Takım içerisinde güven yoksa bu sefer yine Mete'nin bahsettiği gibi birbirlerini sorgulamaya başlıyor sporcular. Hani, e,
Bazı başarılar tek başınıza ne kadar yetenekli olursanız olun ya da ne kadar çalışırsanız çalışın tek başınıza başarmanız imkansız olan şeyler var. Ee, mesela benim kazandığım olimpiyat şampiyonluğu tek başınıza antrenman yaparak, çalışarak, kendinizi geliştirerek kazanabileceğiniz bir başarı değil. İmkansız yani. Hani imkansız diye bir şey yoktur diyorlar ya, var işte bu imkansız gerçekten.
Belki e, üzerimizde bir yük de mevcut. Ee, az önce dediğim gibi bu hani
Hayatta antrenör olmam. Yok, antrenörlük, antrenörlük çok zor.
Zor değil mi?
Bir de okçulukta daha zor, daha da zor. Yani siz ne kadar iyi antrenör olursanız olun, sporcu size geri dönüt vermesi zorunda olan bir spor. Yani sporcu ne hissettiğini, ne yaptığını size anlatması gerekiyor ki siz bir fayda sağlayabilirsiniz. Ben katlanamam ona yani. Hiç, hiç, o kadar sabrım yok benim yani. Onu yapamam. Benim iki tane var. Bir tanesi hiçbir şey yapmamak. Ee, diğeri de Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nde spor direktörü olmak istiyorum. Oradan spor direktörlüğünden Uluslararası Olimpiyat Komitesi Başkanlığı'na geçebiliyorum. Öyle bir kariyer planım var, bakalım. Yani hiçbir şey yapmamak da seçilebilir.
İnşallah biz de bakarsın. Neler önerirsin iyi bir takım elemanı olması için arkadaşlar?
Evet, alkışlıyoruz kendisini. Bu güzel.